Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öykü Hanım'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bak altı yaşıma girdim yani bak şimdi.
Artık dokunabiliyor. Artık altı yaşında arkadaşlar. Kocaman bir kız olduk ve birinci sınıfa başlıyoruz. Bugün okul üniformamızı sizle birlikte alalım dedik. Çünkü her şeyi sizle yapıyoruz.
Ay kafam çarpabilir bak.
Artık büyüdün, orada zıplamayacaksın ya da biz bu avizeyi değiştireceğiz Öykü. Hazırsanız videomuz başlasın mı?
Başlamasın.
Başlasın.
Başlamasın.
Başlasın.
Başlamasın.
Başlasın.
Başlamasın.
Bugün Öykü ile birlikte şimdi okul üniformasını almaya gidiyoruz. Hepsini tek tek deniyorsun. Hem eşofmanını alacağız, hem ceketini alacağız. Her şeyini bugün alalım.
Anne kitabımı falan kitaplarımı.
Kışlıklarını da alalım. Kitaplarını da e, aslında sipariş verdik. Kitaplar geliyor ama kalem de oydu buydu falan. Kırtasiye alışverişini de ayrı bir videoda yapacağız. Hadi o zaman düş önüme. Birinci sınıf kızı gel buraya.
Düşmeyeyim. Dur size bir şey, ben bir şey göstereyim mi onlara?
Kocaman kız oldun.
Bak.
Göster. Bakın neler yapıyor bakın.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Böyle şeyler yapma. Ben buna paten de sürdürmüyorum mesela. Bu kız Gazi doğum gününde elini, bileğini ezdi.
E senin yüzünden ağrıdı ama.
Dizi de düştü. Sürekli bir şeyler oluyor. Dün de kafasını vurdu.
Bir, iki,
Presente la mente le son le olor.
Arkadaşlar çıktık gidiyoruz. Öykü Hanım ne yapıyorsun? Yatıyor arkada ve ben çok heyecanlıyım çünkü okul kıyafeti anaokulunda almadık. Yani sivil gidiyordu ve ilk defa üniforma giyecek. Bence benim kızıma yakışır sizce? Arkadaşlar geldik Öyküşkom'un okulunun önüne. Okulun içindeymiş zaten kıyafet yeri. Dön bakalım. Dön. Ah, çok tatlısın Öykü, hazır mısın? Birinci sınıf maceramız başlıyor ve sizle birlikte ilerleyeceğiz tüm süreçte. O yüzden Öyküş'ümün kanalına abone olun. Okulla ilgili, okula giderken okulun ilk günü, okul arkadaşları falan filan bir sürü video gelecek. Gel bakalım. Buyurun Öykü Hanım.
sen,
Kocaman kız oldunuz ya. Ya kocaman kız oldunuz ya. Büyüdün ya.
sen tut.
Ben tutarım. Çantasının tatlılığına bakar mısınız? Çantamız da doğum günü hediyesi. Buradaki her şey doğum günü hediyesi şu an.
Çok sevdim ya.
Evet Öykü, burası daha güzelmiş. Normalde Öykü'nün okulu burası değil. Sadece üniforma burada satılıyor. Yani arkadaşlar şimdi geldik Öykü'nün e, üniformalarını beraber göreceğiz. Ben de ilk defa okula başladığı için zaten ne olacak hiç bilmiyorum. Bir etekli takım varmış, bir pantolonlu. Sen etek giyersin değil mi Öykü?
Hı hı.
Bu eteğimiz sanırım. Aşırı güzel. Yeni sezonunu görelim. Bu eski sezonmuş. İstersek eski sezon, istersek yeni sezon mu alıyoruz?
Ama buradaki paketlerin içindekiler eski sezon.
Eski sezon. Hmm. O zaman biz eski sezonu alalım. Yeni sezonda bir tane fazladan alalım. Bunu alacağız. Kaç yaş için bu? beş altı. Denesek mi? Evet, Öykü günlük çünkü dört beş giyiyor mesela.
Bütün ürünleri vereyim, hepsini beraber.
Tamam ama dört beş alalım ya.
dört beş e, etek yok, üç dört var.
Yok mu?
üç dörtte de etek var.
üç dört olmaz. O zaman diğerleri dört beş olur. Ama bu sanki çok bol olur ya. Bu kız da o kadar zayıf ki. beş altı olmuyor ve altı yaşında ama beş altı olmuyor yani.
Bu da çok küçük sanki.
Bu kaç? iki üç yok.
iki üç. üç dörtte etek.
iki üç olmaz.
Bu ver bana.
Ama çok tatlıymış. Öykü iki üç olur mesela. Hatta bunu deneyelim. Bunu bir deneyelim.
Ay ben bunu sevdim ama.
Bu da kalsın.
Ay ben
Bunun da üç dördünü.
Çok büyük. Bunun örnek olarak getirdim.
üç dört mü? üç dört alacağız onu. Bak eşofmanına. Okul eşofmanın.
güzel.
Çok tatlı.
Ne kadar büyük bende.
Hayır, bunun küçüğünü verecekler sana. Üstüne de bunu giyeceksin Öykü.
Ben bununla gitsem nasıl giderim?
Ay ben çok hevesleniyordum okul alışverişi yaparken. Öykünün şu an heyecanını anlayabiliyorum.
Ben bununla gitsem nasıl giderim? Göstereyim mi? Bununla gitsem.
Nasıl gidersin?
Adalar sahilinde.
Şimdi alacaklarımızı en son buna koyarız. Ama daha hiçbir şey seçemedik.
Ne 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 ne.
Öykü baksana, ceketiniz falan bile çok güzel.
Ceket bayağı güzel gerçekten.
Bayağı ya, bir de sana yeşil yakışır bu arada. Çok tatlı. Oh, heyecanlı mısın?
Dın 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 dın.
Ben böyle yedekli alacağım. Mesela sadece etek almayacağım ve bir tane de olmasın, kirlenir falan. O yüzden eteğini, pantolonu ve yeni dönem eteğini de alacağım.
Yeni sezon eteğinde e, üç dört yok.
dört beş.
Ama o da çok büyük gelir. Zaten beli lastikli bunların.
E ne giyecek bu kız?
Ya onu e, şey o olursa boydan beline pens attırabilirsiniz.
Arkadaşlar bulamam mı? Başka mağaza yok mu mesela? İnternette var mıdır?
Burada olanların aynısı internette var.
Bed ha beden yok ya.
İnternette farklı bir şey yok.
İnternette de yok değil mi beden?
Yani ona bakmanız lazım. Onu ben göremiyorum.
Hmm. Tamam deneyelim. Sen her şeyi ver.
Tamam.
Arkadaşlar iki üç yaş ama ben Öykü'ye bunu deneyeceğim. iki üç yaş ve büyük değil mi? Bak bana oluyor. iki üç yaş için bana olacak neredeyse. Bu iki üç yaş için olduğuna emin misin? Ben giyerim bunu.
Pazartesi ve cuma zorunlu olarak giymesi gereken kıyafetler var. Etek, lakost ve hırka.
Tamam.
Bunlardan pazartesi, cuma zorunlu. Onun dışında haftanın geri kalan salı, çarşamba, perşembe günleri e, bu şekilde yeşil e, penyelerden giyebiliyorlar.
Tamam. Penye ile gidebilecek okula.
Eşofman, böyle eşofman altı var.
Çok güzel.
Böyle bir şey giyebiliyorlar.
Tamam. Çok karışık. Niye bu kadar çok kıyafeti var ya okulun? Bizim dönemimizde bir tane önlük alıyorduk. Biz önlükle gidiyorduk arkadaşlar. Bak bu var, bu var. Eteği var. İstersen şu çeşit eteği var. Nerede?
Ay anne ben bunu çok güzel.
Böyle bir uzunu var. Böyle bir şey var.
Ay ben bunu çok sevdim.
Bu arada bu çok güzel. Ve okul üniforması gibi değil.
Tatlı.
Var ama turuncusu kalmamış.
Sonra alırız. Şu an olanları alalım o zaman.
Aynen. Geçen hafta sonu burası çok kalabalıktı.
Aa.
Yani raflarda ürün kalmadı o derece bir kalabalık.
Online'dan alınca kaç günde geliyor?
İki gün, iki üç gün içinde elinize ulaşmış olur.
O zaman bir deneyelim biz. Modellere bakalım.
Şöyle bu beş altı ama bu da bence uygun.
Aa bu çok güzelmiş. Öykü bir gelsene. Çok tatlı.
Ama bu şunun altı oluyor.
beş altı olur bu arada bunda. Etekte sadece beş altı olmuyor.
Ay bu bunda güzel olur mu sence?
Bunda da mesela beş altı olur. Bununla bu takım değil. Bunun üstü o bak.
Ama güzel ben.
Bak. İçine bunu giyersin Öykü. Üstüne de bunu giyersin. Babası. Büyüdük ve üniforma alıyoruz ve bak üniforma deyince aklınıza bir şey geliyor değil mi? Burada bu var, bu var. Her gün farklı bir kıyafetle gidecek neredeyse.
Anne bak bir.
Okulda mı alıyorsun? Okul üniforması mı giyeceksin gerçekten?
Biz şimdi ilk üniformamızı deneyip geliyoruz değil mi Öykü? Bekleyin. Hazırız. Arkadaşlar bu kız bebek daha. Birinci sınıfa gidemez. Çünkü iki yaş denedik. iki yaşa bakın. Bakın iki yaş için. Bir de beş yaş alacaktık. Gel dışarıda gösterelim gel. iki yaş için bile küçük oldu. Ay bol oldu. beş yaş için iyi ki denemedik. Şimdi diğer üstleri deneyeceğiz arkadaşlar. Geliyoruz, bekleyin. Ve okul eşofmanlarımızı giydik. Öykü Hanım.
Biraz önüne
Minik kız kendi kapatıyor da birinci sınıfa başladı okulda, kendi açacak, kendi kapatacak. Ben kapatayım, gel.
kapanmıyor bu.
Dön bana. Hop. Bence gayet güzel. Şöyle yapacağız zaten Öykü bu ceketi. Şöyle yapacağız. Eşofmanımız birazcık bol oldu. Birazcık değil fazla. Gel bakayım. Bakın şimdi eşofmanın bolluğuna bakın. Bunu biraz daralttıracağız. Bence hiçbir küçüğünü almayalım, daralttıralım. Ceket çok güzel oldu. Tişörtler oluyor zaten. Altlar sadece sıkıntı. Şimdi ne deneyelim? Başka bir şey deneyip geliyoruz, bekleyin. Aa şunu deneyelim. Bunu deneyelim Öykü. on sene sonra kocaman kız olduğunda birinci sınıfa başladığı anları yine izleyebileceğiz. Çok güzel bir anı kalacak Öykü. Hazırız ve bu kez çok güzel olduk. Tam oldu arkadaşlar. Çünkü üç dört yaş pantolon bulduk. Dön bakalım. Gel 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 gel. Koçun koçun koçun. Açılın arkadaşlar. Bu pantolon tam oldu üç dört. Ve pantolon çok havalı. Bak aç önünü. Bence böyle gidersin okula. Şöyle, şöyle. Şunu da şöyle bağlarız. Ben bununla kendimi çok iyi hissederdim okulda. Bir yürüsene bize şöyle görelim ya. Okula nasıl gideceğim? Tam kolej kızı oldun. Dön bakalım. Hop hop.
Ay ay.
Eli acıyor da doğum gününden dolayı hala. Bunu alıyoruz. Diğerini alıyoruz. Alt üst yarım kollu penyeyi alıyoruz. Şu elbiselerden birinci sınıf için değil değil mi onlar? Varsa verebilir misin? Çok tatlı. Boyunu şöyle kısalttıracağız o zaman. Gel deneyelim. Olursa bunun boyunu.
Yani ben böyle istiyorum ya.
Bu kadar uzun giyemezsin. Hadi gel, gelin.
Yani istiyorum.
Bir giy bakalım, uzun isteyeceksin mi? Giyince o da istemeyecek. Bence çok tatlısın. Bu ceketimiz de olacak. Bunu da olacaklar yerine koyalım. Memoş babamız. Bu oluyor.
Mikrofonu da mı koyalım? Mikrofonu da mı koyalım?
Mikrofonu koymayalım. C E böyle kestirmemiz lazım ama Öykü beğenmedi. Bir gel.
Böyle kestirince de iğrenç duruyor.
Gel dışarıda bakalım. Baba da baksın.
Kestirsek de iğrenç.
Şimdi bunun kesilmemiş halini göster. İğrenç diyor Öykü. Böyle.
Beğendin mi beğenmedin mi?
Sıkıyor.
Sıkıyor mu? Almıyoruz. Öykü beğenmemiş, almıyoruz.
Arkadaşlar biz bunu çıkarıyoruz. Kendi kıyafetlerimizi giyiyoruz. Bu elbiseyi almıyoruz. Bunu seneye büyüyünce alırız. Siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Hangisiyle okula gitsin? Bu arada aldıklarımı çıkınca göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kasada bir kavga. Benimle ilgilenmek istiyor. İsim neydi? F? Eflan.
Efnan.
Efnan. Çok değişik bir isim. Nerelisin?
İstanbul.
Aa, baban nasıl bulmuş? Kim koymuş ismi?
Annem koydu.
Güzel bir isim ve kimse de yok. İlk defa duyuyorum bu arada. Efnan. Efnan'a çok teşekkür ederim. Tüm hep benimle ilgilendi ve kasada da kavga etti bildiğin. Kasada duran kızla dedi ki Gamze ile ben ilgileneceğim. Hadi o zaman bana güzel bir hesap çıkar. Ama bir şey yapamıyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Şimdi şöyle paketler var. Ben sizi bu paketlerden birine sokmaya çalışacağım.
Hadi bakalım. Gireceğiz o pakete. Normalde pakette olmayan bir ürün alınca da pakete giremiyorsun mesela.
Öykünün başka ismi var mı?
Öykü Ada Kartal. Bunlar erkek için mi?
Evet.
Kız için de giyiyorlar orada.
Ya onlar şöyle okulun basketbol takımı oluşunca özel olarak sipariş veriyorlar.
Oynarken. Ha, kızlara özel yapılıyor.
Aynen.
Basket takımına girer mi Öykü Hanım? Çok güzelmiş bu arada. Ya basket ya voleybol takımına okulun girsin aşkım Öykü. Kız ne yapıyorsun? Hadi git okulu gezin siz dışarıda.
Parka gideceğim.
Ben ödeyip geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar ilk ödedik. Pakete soktu beni. beş bin T L tuttu, daha hesaplıyor. Bunu al. on sekiz yaşında hesaplaşacağız seninle. Bunu bana geri ödeyeceksin. Anlaştık mı?
Yırtarım bak.
Yırtar atar gider unutulur. Uf, ölürüm, şaka yaptım. Arkadaşlar Öykü okulun parkında oynadı, eğlendi. Ben de bunların hepsini aldım. Toplam on beş bin T L tuttu.
Hayır, oynamadım.
Birazcık oynadın ama zaten çok uzaktaydı.
Birazcık bile oynamadım.
Çünkü acız ve yemeğe gideceğiz ve sonra dişçiye gideceğiz. Çünkü dişlerini yaptıracaksın. Çünkü okuldan önce bir sürü yapmamız gereken şey var. Veli olmak ne kadar zormuş. Anlıyorum şimdi gerçekten annelerimize.
Çok zor. Ay.
Ve gerçekten annelerinizin değerini bilin. Vallahi bak onlar heyecan yaşıyor, biz zorluk çekiyoruz. on beş bin T L tuttu arkadaşlar. Üniformamızın hepsini aldık. Yedek tişörtler de aldım ve videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuradan da tintine basın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Buradaki tintine basın bak.
Okula başlayacak tüm arkadaşlarımıza şimdiden başarılar.